Dostlar, Sivas Sivri'den herkese selamlar. Bugün de farklı bir bölgeye gittik. Burada da Gelin Kayaları diyorlar. Öyle bir yer var. Resmen antik bir kent. Hani Nevşehir'de falan peri bacalar falan olur ya, onun bir ayrı versiyonu gibi. Kayaların tepeleri böyle şapka gibi, o yüzden Gelin Kayaları diyorlar. Aşağıda da bir örneği var. Şu gördüğünüz kayalar yine aynı farklı bir şekil almış. Tepelerinde birer şapka var. Biraz uzağındayız. Şöyle biraz daha yakın alayım. Buralarda çok farklı görüntüler var. Şöyle baktığınız zaman. Müslüm abi, bunun hakkında bir iki bilgi vereceksin bize.
Tabii, tabii.
Sen bizden daha iyi biliyorsun.
Şimdi burası doğal oluşum. Efsanesi farklı ama doğal oluşum. Yani efsaneye göre anlatayım ben size. Malatya tarafından, bunun arka tarafı Malatya'nın Hekimhan ilçesine bağlıdır. Buradan bir gelin kız istemeye gidiyorlar. Kız bu köye gelmek istemiyor. Hikaye bu ya. Beni diyor oraya gelin edeceğine taş kestir diyor. Hikayeye göre burada gelin kayalar dizili, gelin almaya gidenler taş kesiyor. Yani bu tabii her yerde bir efsane hikaye.
Tabii.
Ama birkaç bölümden oluşan traverten taşlar var. Erozyonla ve şeyle oluşmuş bu taşlar.
Zamanında buralarda deniz olduğunu söylemiştin.
Evet. Yani çok eski zamanlarda buraların 1900-2000'lere kadar tamamı su olduğunu.
su baskınlarının
Bunlardan tabii 20 bin yıl öncesine baktığın zaman, ama şimdi zaten buralar tamamen orman. Karşı taraflarda zaten bu önümüzdeki yerler köye çok uzak olmasına rağmen tarlalarımız. Çünkü tarla ekilecek tarlamız olmadığı için buralar bile tapulu tarlalarımız yani. Köydeki insanlara ait tarlalar.
Anladım.
Bunun orada beyaz travertenler var. Daha ileride maden karışımlı travertenler var. Vadi boydan boya komple Gelin Kayalar Vadisi olarak geçiyor. Ama çok gezmeye, görmeye değer bir yer. Mağaralar var içinde. Birkaç tane de mağara var aynı zamanda. Yani iki tane şu travertenlerin, bir tane de bu beyaz travertenlerin içinde mağara olduğunu biliyorum. Gezdim. Onun dışında da hala mağaralar olduğunu biliyorum yalnız. Ama öbürlerine ben gitmedim. Evet.
Yüreğinize sağlık abi anlattığınızdan dolayı. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler diliyorum.